Eğerli Dağı on dokuz Aralık iki bin on tarihinde hafif karlı. Buradaki çeşmeyi göstermek istiyorum. Eğer yıkılmadıysa. Şu yıkıntıdan dolayı çeşmenin büyük ihtimalle yıkıldığını düşünüyorum. Çünkü bu kadar bir boşluk yoktu burada. Bu arada burada eğer tahrip edilmediyse bir kilise vardı. Şu anda görünmüyor. Evet. Büyük ihtimalle o çeşmeyi de ortadan kaldırmışlar. Eğerli Dağı'na çıkmadan en zirvelerine de böyle bakabiliyoruz. Uzaklık e bu kadarcık.